Şimdi milyonların merakla beklediği başlıklardan bir tanesi aslında herkesi ilgilendiren bir başlık. Asgari ücret e, pazarlığı başlayacak. Ayın onunda ilk toplantı, yani ben yine e, hangi gün diye bakayım, Salı günü.
Onun da ilk toplantı. Beş gün sonra. Bugün ayın beşi değil. Salı günü, evet doğru.
E, Salı günü ilk toplantıdan zaten merhabalar, nasılsınızlarla geçecek.
Doğru.
İkinci ve üçüncü toplantı aslında gözleri çevirdiğimiz toplantı olacak ama
O toplantıda, yani ilk toplantı, ikinci toplantının tarihi de belli olacak.
evet, peki ne bekliyoruz?
Fakat bu toplantılar arasında mutlaka heyetler arası görüşmeler oluyor. Şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na her e, temsil eden işte Türk İş'ten beş kişi, TİSK'ten beş kişi, hükümetten beş kişi katılıyor ama onun gerisinde çalışan büyük heyetler var. Bu heyetler de görüşmelerini devam ettiriyorlar. E, bu yıl e, şunu da söyleyeyim, ne bekliyoruz'a geçmeden Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda e, geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi, yani son birkaç yıldır bu oluyor, işçiler yer alacak. Bir tane basın mensubu arkadaşımız yer alacak Türk İş heyetinde. Bir tane işte kuaför bildiğim kadarıyla. Bir tane e, taşeron bir işçi arkadaşımız yer alacak. Yani dört tane e, e, orada asgari ücret belirleme çalışmalarının içinde yer alacaklar.
Temsil edecekler.
Epeydir de bu oluyor. E, tabii asgari ücret dediğin gibi e, bütün herkesi ilgilendirdiği için bütün Türkiye'nin gözü burada oluyor. Niye? Asgari ücrete yapılan artış diğer çalışanların maaşlarını da etkiliyor. Asgari ücrete yapılan artış ileride yapılacak emekli memur artışlarındaki refah payı için bir referans haline geliyor. Asgari ücretteki yapılan artış <laughs> önümüzdeki yıl hangi ürün ve hizmetlere zam yapılacak onu bile ilgilendiriyor. Yani birileri maliyet hesabı yapıyor. Şimdiden bazı maliyet hesapları da yapılmaya başlandı. Birçok şirkette önümüzdeki yılın bütçesi yapılırken asgari ücret artışı da konuluyor bu bütçelere. Herkes kendince bir oran koyuyor tabii. Ama bir başka açıdan baktığın zaman işsizinden ev hanımına kadar, stajyerinden işte bireysel emeklilik sistemindeki vatandaşa kadar herkesi ilgilendiren bir yönü var asgari ücretin. Ha, asgari ücret kaç lira olur sorusunun cevabını tabii tespit komisyonu verecek. Ama biz e, yaptığımız hesaplamaları neye göre yapıyoruz? Bir matematiği var bu işin. Yani geçmiş son on yıla baksan, yirmi yıla baksan hep o matematik işlemiş. Ne olmuş? Enflasyona bakılmış. Aslında enflasyon belirlemiyor asgari ücreti ama çok önemli bir veri olarak masaya geliyor. Enflasyona bakılmış, yani yıl sonunda gerçekleşecek enflasyona ve onun beş on puan üzerinde artışlar yapılmış. Ha, bu yılda bu olur mu? Onu bekleyip göreceğiz. Ha, olursa ne olur? Yıl sonu beklenen enflasyonda yüzde kırk dört kırk beş civarında. Tabii bir yandan da enflasyonla mücadele ciddi şekilde devam ediyor. Bak e, dün de konuştuk seninle. E, enflasyondaki düşüş aylık da olsa yıllık da olsa devam ediyor. E, ciddi bir mücadele var. Enflasyonla mücadeleyi başarırsak zaten asgari ücrete ya da diğer maaşlara, emekliye, memura yapılan artışların bir anlamı olacak. E, gittiği zaman markette o paranın bir alım gücü olacak. O yüzden de öncelik orada olmalı zaten.
Ama enflasyonu etkisi de var e, asgari ücretin. Yani asgari ücret netice itibariyle ürün ve hizmet üreten işletmeler için bir maliyet.
Evet.
Bu maliyeti de e, ürün ve hizmet fiyatlarına yansıtıyorlar. Dolayısıyla fiyatlar artıyor. Hatta buradan bir de e, fırsatçı ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla asgari ücret dediğim gibi yıl sonunda kırk dört beklenen enflasyona göre baktığın zaman işte yirmi üç yirmi dört bin lira civarında bir net e, asgari ücrete ulaşacak gibi görülüyor. Tabii bir de bunun işveren tarafı var, işverene maliyeti var. E, o da masaya gelecek. Yani işveren masaya kendisine olan maliyet, istihdamın korunması, işte rekabet şartları, yatırım şartlarını getirecek. İşçi.
Tahmininiz yirmi üç yirmi dört mü dediniz?
Evet, yani net asgari ücret olarak söylüyorum. Yani otuz beş kırk civarında bir artış bekliyorum. İşçi de enflasyonu getirecek, hayat pahalılığını getirecek, geçimi getirecek. Ortada bir pazarlık yapılacak.